Güneşten ışık alır bu bereketli diyar. Kuşların şarkısıyla gün başlar her bahar. Toprak kokusu sarar dört bir yanı nazikçe. Her yeni gün umut doğar yine içten içe. Bahar gülüşte saklı çocuktan hayvana. Minik eller kova taşır umutlar savrulana. Her köşede hayat fısıldar sessizce kulağa. Güneş çiftliğinde bahar hep kalır anılarda.
Herkese günaydın. Güneş Çiftliği'ne hoş geldiniz. Bugün çiftlikte başladı işler, ahırda başladı işler. Evet, sen verebilirsin. Bahar ineklere yemek vermeyi çok seviyor, yem vermeyi çok seviyor. <laughs> Şu an düşünüyor hangisine vereceğim diye. Hangisine vermek istiyorsun mama? Buna ver. Ceylan'a ver. Ver kızım Ceylan'a hadi. <laughs> Emin olamadı. Hepsine tek tek böyle sırayla veriyor. Ver kızım sen. Veremedin mi? Git dök, önüne dök git. Heh, böyle tut, önüne dök. Bebek möylere ver. Bebek möylere ver. Ver bebek möylere ver. Evet. Dök kızım oraya. Emin olamadı hala <laughs> hangisine vereceğini. Bir de birazcık uzanıyorlar hayvanlar. Burunları ıslak ya. Ondan tedirgin oluyor bazen. Sen verebilirsin ama. Ver ona. Mamayı ver. Ver mamayı ona. Bak ne yapalım biliyor musun? Hadi ver bakalım. Kınalı'ya ver. Asla durmuyor. Tekrar tekrar gidiyoruz, geliyoruz. Ne? Ben mi vereyim? Ama sen vermelisin. Hadi sen ver mamalarını. Ver, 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 ver. Biraz olmadı sanki ha? Bahar, bunları böyle it. İt onları. İt. Aferin. Harikasın. Alkış yap bir de kendine.
<laughs> Bir önceki videoda Gülizar'ın nasıl sağım yapıldığını merak etmiştiniz. Şimdi onu sağımına bir geçelim.
Mı bunu?
Yemlerini verdim. Şimdi ayağını bağlayacağız.
Peki.
Nasıl bağlayacağımızı da gösterelim. Artık o araya çubuk sokma şeyini yapmıyoruz.
Tekme atan ineğe kesin çözüm.
<laughs> Yok, bu kesin çözüm değil. Bu en son artık bu aşamaya gelmiş olduğumuz çözüm.
Yani kesin çözüm derken bunu yaptıktan sonra sağabilirsiniz yani her şeyi yapabilirsiniz.
Aynen.
Sonuçta tam dikkatli olmak lazım. Arada bir tekme atıyor ama bir işe yarıyor.
Tabii canım. Yani. İlk zamanlar bu şekilde ayağını bağlattırmıyordu bize, izin vermiyordu.
Yani ayağını buradan bağlıyoruz.
İki tırnak arasından bağlıyoruz.
Tırnağın arası değil, toynağın.
İşte toynak ve tırnakları arasından.
Aynen. Tırnak, ön tırnağın arası.
Şöyle, ondan sonra önündeki üst demire ip yaptık. Oraya bağlıyoruz. Murat çıkınca göstereceğim nasıl durduğunu ineğin. İlk zamanlar bize buna kesinlikle izin vermiyordu. O yüzden farklı şeyler deniyorduk. Ama şimdi artık alıştı. Bizden zarar gelmeyeceğini de anladı. Ama hala da ayağını bağlamadan ne yazık ki sağmıyoruz. Tekmeler yine havada uçuşuyor. Ama ilk zamanlarını biliyorsunuz, izlediyseniz eğer, ilk zamanları gibi değil tabii. Daha uysal, daha mülayim. Çok şükür bu kadar yol kat edebildik. Çok tekme yedik. Her tarafımız morardı ama olsun. Kısmen bu da bence onu kazanmış olduğumuzu gösteriyor. En azından bu şekilde bir süre daha bizimle beraber kalabilir. Çünkü tekme attığı zaman hem sağamıyoruz hem onun sağlığı için hem bizim için çok tehlikeliydi. Risk oluşturuyordu. Şimdi göstereyim ben size nasıl durduğunu. Şöyle tek ayağı havada duruyor. Tek ayağı havada durduğu için dengesini kaybediyor ve kısmen tekme atamıyor. Yine atıyor. İstese atabiliyor ama en azından size denk getiremiyor. Şimdi makinesini taktık. Normalde kuruluyorduk memeleri. Peçete bitmiş. O yüzden işte tam <laughs> olarak böyle. Peçete bitti, o yüzden kurulama yapmadık. Bugün ineklerin memesini sildiğimiz peçeteyi de alalım aşağıya inince. Böyle. Sonra sağım başlıyor. Sağım bitene kadar bu şekilde. Sağım bittikten sonra asıl orada dananın kuyruğu kopuyor. Normalde ben makineyi çıkartırken tekme atıyor. Murat'a atmıyor. Bakalım bu sefer atacak mı? Bu vatandaş da süt bekliyor. Merhaba. Bir şey söylemek ister misin?
Hadi söyle. <laughs> Bizi takip etmeyi unutmayın de. Bana yorum yapın de. <laughs> Bu arada gerçekten kanalımıza abone olursanız, bizi desteklerseniz ve yorumlarınızı bizden esirgemezseniz çok mutlu oluruz. Bunların hepsi bizim için çok değerli. Evet, sağım bitti. Hemen şöyle şu tarafa geçelim. Bakalım Murat'a tekme atacak mı, atmayacak mı? Bu haylazın da suratındaki tüyler dökülünce böyle koyu renkli tüyler çıkmaya başladı. Yüzü çok çirkinleşti bunun ya.
Tosun da.
Evet. Bir yaşından sonra güzelleşir. Normalde ben tosun bakmak istemiyorum. Erkek hayvan bakmak istemiyorum. Çünkü onların sonu hep kesim olduğu için biz de hani kesime çok sıcak bakmıyoruz. Yalan yok. Aa bak tekme atmadı. Yine sana tekme atmadı. Ama ben alsam tekme atacaktı. Kapatayım. Evet, normalde işte bu erkekleri o yüzden bakmıyoruz. Yani kıyamıyoruz. Besleyip büyüttüğümüz, elimize doğan hayvanların kesime gitmesi gerçekten böyle duygusal olarak çöküş. Biz hayvanımız öldüğü zaman bile çok üzülüyoruz. Yani eceliyle öldüğünde de çok üzülüyoruz. Onun için mümkün mertebe erkek bakmamaya çalışıyoruz. Tabii biz genel olarak dişi tohumlama yaptırıyoruz ama tufanı kullandığımızda illaki aradan erkek de çıkacaktır. Erkekleri satacağız.
Hı.
<laughs> Onları tutmayacağız elimizde. O zaman buzağlar doğduğunda erkek istediğinizde o zaman alabilirsiniz. Normalde buzağı satışımız yok ama erkekleri satacağız. Değil mi? Biz kurbanlık da yapmıyoruz o yüzden.
Evet, inşallah.
Yani benim için çok zor bir şey kurbanlık hayvan bakmak. Murat çok istiyor ama bakalım.
Bakacağız.
İleride beni eğer ikna edebilirse belki <laughs> bir ihtimal olabilir. Neden olmasın ama şu anda yok ya. Daha henüz ona hazır değilim. Şimdi ufaklığın sütü. Önce şöyle veriyoruz, hazırlıyoruz. Böyle 2 biberon içiyor. Ama bugün bir biberon verelim çünkü sütler yetmeyebilir. Döndüğümüzde veririz.
Olur.
Evet, bugün bir biberon verelim ona. Akşam 2 biberon yine içer zaten. Bugün senin sütünden çalacağım Muratcan. Şöyle sütü bekleyiş çok eğlenceli oluyor. Çok merakla süt bekliyor. Sabırsız. Ağzını bir yere sürtmüş.
Neresini?
Dudağının ucunu. Kırmızılık var orada.
Şu teli olmuş olabilir.
Muhtemelen. O teli kıvıralım ya uçlarını.
Kıvıralım onları ondan.
Buzağı beslemek bizim işimiz. En sevdiğimiz şey. Değil mi Murat?
Evet.
En çok sevdiğimiz.
Çok bayılırız.
Gerçekten buzağları beslemeye bayılıyoruz. Çok seviyoruz. Normalde işletmeler buzağları satıyorlar para kazanabilmek için. Biz takviye buzağı <laughs> alıyoruz.
Para kazanmamak.
Biz buzağı alıyoruz gerçekten. Böyle enteresan bir çiftliğiz biz. Sırf buzağı sevelim sürekli. Hep ahırda böyle küçük bir buzağı olsun diye. Böyle abidik gubidik işler yapıyoruz. Ama olsun ya. Yani zevk almak istiyoruz yaptığımız işten. Bu işin de en büyük zevkli kısmı zaten buzağlar. Onun için ahırda buzağı eksik etmemeye çalışıyoruz. Şu ara bir alamayacağız. Mayıs ayında ineklerimiz doğuma tekrar başlayacaklar. O zamana kadar buzağı almayacağız. O zamana kadar yeni bir inek almak istiyoruz. Bakalım becerebilirsek eğer. İnşallah. Belki alacağımız ineğin buzağısı olur yanında. Niye olmaz?
Evet.
Bilmiyoruz artık, bakalım. İnşallah da bulabiliriz. Geçen sene şey kapanmıştı, ithalat kapanmıştı. O yüzden bu Danimarka genetikli, Amerikan genetikli hayvanları bulmak çok zor piyasada. Bakalım bulabilecek miyiz? Yine Samet Bey'e herhalde başvuru yapacağız. <laughs> Öyle görünüyor. İnşallah bulabiliriz. İnşallah o bulabilir bize. Bakalım. Ahırda işlerimiz bitti ama bu küçük kızı tutmak ne mümkün. Şimdi de ördeklerin yanına daldı. Çok meraklı onların içinde koşturuyor. Gerçekten çok hevesli, çok meraklı böyle şeylere. Bu bizim için gerçekten mutluluk verici bir şey. Çocuklarımızı bu şekilde büyütmeyi çok istiyorduk çünkü. Şükür nasip oldu. İnşallah dileyen herkese de nasip olsun diyelim. Onu bu şekilde izlemeye gerçekten doyamıyorum. Düşersin, düşersin. Burası çok taşlık, düşersin.
Sevelim mi ördekleri? Bugün dayım geldi. Onunla beraber üzüm seyvanımızın yapılması gereken bazı yerleri var, tadilatlar. Onları yapıyoruz. Kar seyvanı bayağı bir kırdı. Yaklaşık 2-3 sene önce yenilenmiş belli ki. Odunları çok fazla çürümüştü. Onun için kar ağırlık yapınca tabii bunlar kırıldı. Haliyle bunun hem budanıp hem de seyvanın tekrardan onarılması gerekiyordu. Sağ olsun sevgili dayım geldi. Hiçbir zaman bizi yalnız bırakmaz. Her zaman en büyük destekçimizdir kendisi. En son eşek videosunda kendisini çekmiştik. Eşek videosu da patlayıp gitmişti. Eşeğin tırnaklarının yapıldığı video. İzlemediyseniz izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Yukarıya bırakıyorum. Oradan oraya, o videoya geçebilirsiniz. Yani böyle bugün budama, üzüm seyvanımızın yapılması. Annem de elmaları budayacak. Budama işinden biz çok fazla anlamıyoruz. Murat da ben de hiç bilmiyoruz. Onun için o büyüklerimizin, bilen kişilerin işi. Tabii biz de onlara bakarak öğreniyoruz. Öğrenmemiz de gerekiyor. Bu hayatın içinde olduğumuz sürece bu işi yapmamız lazım. Yapmasak bile gelecek nesillere aktarmış oluruz bu bilgileri. Bunlar gerçekten altın niteliğinde, eğitim niteliğinde bilgiler. Yani böyle daha bu işler haricinde fındıklıkların sürgünleri kesilmesi gerekiyor. Onu da öğreneceğiz. Onu da yapacağız inşallah. Onun için de farklı bir gün tekrar annemle beraber gidip onun eğitimini alacağız annemden. Şimdilik böyle üzüm seyvanları için devam. Biz işimize başındayız. Devam ediyoruz. Dayım budama işini büyük oranda halletti. Bu da işimizi kolaylaştırdı. Onlar devam ederken ben de akşam için birazcık bahçeden böyle taze sebze toplamak istiyorum, salata yapmak için. Sonrasında da süt dağıtımına gideceğiz. Süt dağıtımından sonra da çiftliğe şeftali fidanı almak istiyorum. Burada hiç şeftali yok. Onun için bir bakacağız fidancıya. Oradan da bir iki görüntü almaya çalışacağım. Şeftalinin çiçekleri çok güzel oluyor gerçekten. Ona ek olarak bir de nektari almayı düşünüyorum. Bir fidancıya gidelim bakalım.
Nektari fidanı bakmaya geldik. Şeftali fidanı bakmaya geldik. Çiftlik için alacağım. Gelmişken böyle bir çekim yapayım istedim. Bu da bademmiş. İlk kez badem çiçeği görüyorum. Acaba alsam mı diye düşünüyorum şu an ama tam emin değilim. Şeftali fidanları henüz çiçek açmamış. Böyle burası kocaman bir fidancı Kocaeli'de. İsteyen olursa bilgilerini de alta yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Her çeşit fidan oluyor burada. Her seferinde buradan alıyorum fidanlarımı. Hem tüplü oluyorlar, şöyle saksılı oluyorlar. Hem sağlıklı oluyorlar. Ben memnunum açıkçası. Hep buradan alıyorum dediğim gibi. İsteyen olursa bakarsınız. Nektarimizi, şeftalimizi ve yaban mersinimizi çiftliğimize getirdik. Bu yaban mersini Doruk çok fazla istiyordu. Onun için ondan aldık. Bu şeftali henüz açmadı. Sanırım 2 yaşında. İlk çiçeklerini işte yeni yeni açacak büyük olasılıkla. Bu da nektarimiz. Nektarimiz biraz daha yetişkin, büyük. Geçen sene de meyve vermiş, bu sene de verecekmiş. Onun için bunu birazcık büyük almak istedik. Hem böyle meyvelerini çocuklar yesin diye. Bakalım inşallah güzel güzel olurlar. Buranın iklimine, havasına da uyum sağlarlar diye düşündük. Öyle hayırlı uğurlu olsun çiftliğimize. <laughs> Bahar, sen de bir merhaba demek ister misin? Merhaba. Merhaba. Sen ne yiyorsun? <laughs> Bahar Naz pide yiyor. Yolda gelirken pide almıştık akşam iftar için. Ama tabii çocuklar asla affetmezler. Onun için hemen bir dilim pide aldı bizden. Çok mu güzel anneciğim? Cici yap ağacımıza. Bu da 3 ya da 4 yaşındaymış bu yaban mersini. Yaklaşık 2 kilo kadar veriyorlarmış verdiklerinde. Kızım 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 yapma öyle. Yapma, yazık olmasın. Yaklaşık 2 kilo kadar meyve verebiliyorlarmış. Onun için tercihimiz böyle yetişkin oldu. Nasıl arttırılır, nasıl çoğaltılır hiç bilmiyorum. Araştıracağım. Bakalım belki arttırabilirsek arttırırız onu. Çok seviyoruz gerçekten. Özellikle Doruk bayılıyor. Her sene böyle dışarıdan alıyorduk. Bu sene de kendimiz yetiştirelim dedik. İnşallah yetiştirebiliriz, becerebiliriz. Bakalım. Şöyle şu nektarinin çiçeğini de göstereyim size.
Şeftali çiçeği daha güzel oluyor. Nektarlı çiçeği biraz daha açık pembe kalıyor. Ama o da çok güzel gerçekten. Şimdi şeftalimizi açsın da. Oh be, dünya varmış. O çalışıyor muydu ya? Hiç farkında da değilim. <laughs> Arabamız da bu arada geldi. Dün geldi. Çok şükür 2 ay üzerine servisten çıkabildi. Ama arabamızda çok yollarımız uzun olmayacak. Arabamızı satılığa çıkarmayı düşünüyoruz. Henüz daha çıkartmadık. Satılığa çıkartırsak buradan da paylaşırım zaten. İsteyenler bakabilirler. Öyle. Durumlar böyle. Doruk'cum, bir şeyler söylemek ister misin?
Yok şu anda.
Aa, bu arada Pamuk'u da sahiplendirdik. Artık Pamuk bizimle değil. Çünkü çok yaramazlıklar yaptı çiftlikte. Onu zapt edemedik.
Böğürtlen mi?
O yüzden o yaban mersin anneciğim. O yüzden çok sevdiğimiz bir arkadaşımız var, Samet. Samet'e sahiplendirdik. Zaman zaman gidip göreceğiz onu. Zaten eski oturduğumuz yerde oturuyor Samet. Onun için sık sık onu da gider görürüz. Bakımından emin olduğumuz, çok iyi, bizim gibi iyi bakabilecek birisi. Öyle hani başımızdan savar gibi sahiplendirmedik. Burada olmuyordu Pamuk. Çünkü çok fazla yaramazlık yapıyordu. Ayakkabıları parçalıyordu. Her şeyi, aklınıza gelebilecek her şeyi parçalıyordu. Keza tavukları zaten parçalıyordu. Onun için olmadı yani, yapamadık onunla. O yüzden maalesef onu sahiplendirdik. Ama başka bir köpek düşünüyoruz. Yine bir yavru düşünüyoruz. Bakalım alabilirsek eğer yeni ailemizin yeni üyesi o olacak. Bakacağız bakalım. Tamam, dur açayım anneciğim sana kapıyı. Gel. Ama dur, orada bir şey var. Onu bir bakmam lazım benim. Bir saniye. Narin'le Rima'nın suluğunu yapacağız. Sulukları akıtıyordu. O yüzden onları çıkartıyoruz şimdi dışarıya. Önce Narin'i getirdi Murat. Oynarken ben de çekeyim dedim. Çok güzel oynuyor. Gel Narin. Narin gel kızım. Narin. Gel aşkım. Gel aşkım. Minnoşum. Bir tane. Ne oldu? Özlemiş misin dışarıyı? <laughs> Kocaman oldu ya. Şuraya bak. Çok güzel büyüdü gerçekten. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu bölümümüz biraz gecikmeli oldu. YouTube'da bir takım teknik problemler olmuştu. Yükleme yapamamıştık. O yüzden biraz geciktirdik videoyu. Biz videoyu yükleyene kadar ilkbaharda gelmiş oldu. Geç olsun güç olmasın. Şimdi sizi bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.